Uyuşturucu maddeler ve madde bağımlılığı dersi. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ders konumuz, toplumun en önemli sorunlarından biri olan uyuşturucu maddeler ve madde bağımlılığı. Bu konuda doğru bilgilere sahip olmak, kendimizi ve çevremizdekileri korumak için çok önemli. Uyuşturucu maddelerin genel tanımı. Uyuşturucu maddeler, belirli dozda alındığında kullanıcının sinir sistemi üzerinde etki ederek onun zihinsel, fiziksel ve psikolojik dengesini bozan maddelerdir. Bu maddeler alışkanlık ve bağımlılık yapma potansiyeline sahiptir ve bireyde ve toplumda ekonomik ve sosyal sorunlara yol açabilir. Yasalara göre bu maddelerin kullanılması, bulundurulması ve satışı yasaktır. Madde bağımlılığı nedir? Dünya Sağlık Örgütü, W H O tarafından da benimsenen bir terim olan madde bağımlılığı, kişinin kullandığı maddeyi bırakmak istemesine rağmen bırakamaması durumudur. Bağımlı kişi, bırakma çabaları sırasında yoksunluk belirtileri yaşar, zararlarını bilmesine rağmen maddeyi kullanmaya devam eder ve aynı etkiyi elde etmek için sürekli olarak doz artırmak zorunda kalır. Madde bağımlısının belirtileri. Madde bağımlılığı, kişinin fiziksel, psikolojik ve davranışsal yaşamını olumsuz etkileyen birçok belirtiyle kendini gösterebilir. Bu belirtileri üç ana grupta inceleyebiliriz. Fiziksel belirtiler, vücudun çeşitli yerlerinde mor veya siyah iğne izleri, aşırı kilo kaybı ve iştahsızlık, göz altlarında belirgin morluk ve çöküklük, sürekli kaşınma eğilimi. Psikolojik belirtiler, ilgi ve isteklerde sık sık değişiklik, kararsızlık, içe kapanma ve aşırı alınganlık, herkesten kaçma ve yalnız kalma isteği, karamsar ve depresif bir ruh hali. Davranışsal belirtiler, aileden ve yakın çevreden uzaklaşma, çok sık arkadaş değiştirme, sürekli hale gelen yalan söyleme ve hırsızlık eğilimi, maddi gelir ve gider arasında büyük bir farkın olması. Önemli kavramlar: madde yoksunluğu, bağımlı olunan madde bulunamadığında, azaltıldığında veya bırakıldığında ortaya çıkan fiziksel ve ruhsal belirtilerdir. Tolerans, aynı etkiyi elde etmek için kullanılan madde miktarının giderek artırılmasıdır. Uyuşturucu maddelerin sınıflandırılması. Uyuşturucu maddeler, elde ediliş kaynaklarına göre iki ana gruba ayrılır.
Doğal kaynaklı uyuşturucular, dişi Hint kenevirinden elde edilenler, esrar, reçine, toz, pres, sıvı. Afyon, haşhaş'tan elde edilenler, afyon, morfin, eroin, kodein, metadon. Koka ağacından elde edilenler, kokain, krek. Yapay, sentetik kaynaklı uyuşturucular, uyarıcılar, amfetaminler. Sakinleştiriciler, barbitüratlar, trankilizanlar, sedatifler. Sentetikler, ekstazi, keptagon, metamfetamin, L S D, G H B, P C P. Uçucu maddeler, tiner, benzin, yapıştırıcı maddeler, gazlar, solventler. Konu anlatım videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bu bilgiler ışığında, bağımlılıkla mücadele etmenin ve sağlıklı bir yaşam sürmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Kendinizi ve çevrenizi bu maddelerden korumak için bilgi sahibi olmak en büyük gücümüzdür. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.